Yeni görüntüleri çıktı bakın. Hangi deprem, hangi anlarla insanların canlarını yitirdiği o anları tekrar ekrana getiriyoruz hem de yeni görüntülerle.
Deprem oluyor! Deprem oluyor!
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bilal buraya gel! Bilal! Anne ne olur gel! Anne! Anne!
Beyler deprem! Minare düşecek!
La ilahe illallah! La ilahe illallah! Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Sen yardım et Allah'ım.
Dipten gelen çifte dehşetle yer yerinden oynadı. Yüzyılın felaketi işte böyle geldi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ekrem Evi'nin oturduğu bina da gitti. Ekrem Evi'nin oturduğu bina da gitti. Allahu Ekber.
Kaç kaç kaç, minare düşecek.
altmış saniye süren yedi nokta yedilik deprem on şehri vurdu. Saat dört on yedide Kızılca kıyamet koptu. yüz otuz atom bombası gücündeki yıkım bölgeyi üç metre batıya kaydırdı.
Deprem oluyor! Deprem oluyor!
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Depreme kimi otobüste, kimi gemide,
Deprem oluyor. Gemiden inme. Bana bak.
kimi de evinde yakalandı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada kilitli kaldım. Çıkamıyorum.
Herkes can havliyle kendini dışarı attı.
Haydi.
Bir daha olmaz sanıp binalara girenler, hastane odasında çaresiz bekleyenler öğle saatlerinde bu kez yedi nokta altılık cehennemi yaşadı.
Anne çık! Çıkın hadi! Hadi çıkın! Çıkın! Bas bas git! Ayakkabıyı giy bas geri! Hadi gel!
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Allahümme salli.
La Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Minareler yıkıldı, binalar yerle bir oldu.
Anne dikkat et. Deprem oluyor. Anne cevap anne. Kaç kaç kaç.
Kayseri'de caminin yanındaki bu kadın ve çocuk ölümden son anda kurtuldu. Bu adam onlar kadar şanslı değildi, taşlardan kaçamadı, yaralandı. Durmak bilmeyen artçılar arama kurtarma çalışmalarını da etkiledi.
Sessiz bir şekilde bekliyoruz. Sesimizi duyan var mı diye bağırıyorlar aşağı. Allah beterinden korusun.
Osmaniye'de yaşanan beş nokta üç büyüklüğündeki artçı deprem yürekleri aza getirdi.
Tekrar sallandı şimdi yine. Acil çıkış yapıldı.